Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kaspa'ya bakacağız. Temel bir soru ortaya koyacağız ve bunun cevaplarını arayacağız. İlk olarak bizim temel sorumuz Kaspa 1 dolar olabilir mi? Sorunun cevabına gelmeden önce, gelecek hakkında projeksiyonlarda bulunmadan önce Kaspa'nın neye çözüm getirdiğine ve hangi konularda oldukça özgün olduğuna bakacağız. İlk olarak bizim bunu anlayabilmemiz için Kaspa'nın internet sitesine girmemiz lazım. Bakın burada The World's First BlockDAG diyor. Yani dünyanın ilk BlockDAG altyapısına sahip olan katman bir çözümü diyor. Bu ne demek? Şimdi DAG sistemine biz önceden hem Hebar videosunda hem Azero videosunda bakmıştık ve bu DAG sisteminin ileride blockchain sisteminin yerini alabilecek, yani blockchain'in bir adım ötesi olabilecek bir potansiyele sahip olduğunu söylemiştik. Şöyle baktığımız zaman da bu sistemde bakın normalde blockchain'de bloklar birbirlerine sırasıyla lineer, doğrusal bir şekilde ekleniyorken DAG sisteminde bloklar kendi arasında farklı şekillerde iletişimlerde bulunabiliyor ve bunlar işlemlerin çok hızlı olmasını sağlıyor. Normal bir blockchain altyapısına göre çok daha hızlı bir şekilde işlemler gerçekleşebiliyor. Bunlar dağınık defter sistemleri olarak geçiyor. Distributed Ledger Technologies olarak geçiyor ve DAG blockchain'e güzel bir alternatif olarak ön planda duruyor. Yani Kaspa'yı bu noktada özel yapanlardan bir tanesi DAG sistemini kullanıyor olması. Özel yapan ikinci bir sistem ise bunun Proof of Work bir şekilde çalışıyor olması. Şimdi Kaspa Proof of Work olarak çalıştığı için, yani madenciler aracılığıyla bu sistemin onaylayıcısı olarak madencileri dağınık bir şekilde kullandığı için burada çok büyük bir avantaj elde ediyor. Biz hem Azero'da hem Hebar'da baktığımız üzere bu DAG sisteminin çok kaliteli çalıştığını, hızlı çalıştığını ancak aynı zamanda da DAG sisteminde özellikle merkeziyetsizlik konusunda sorun yaşadığımızı biliyoruz. Burada BlockDAG ile beraber hem Proof of Work bir sisteme, böyle dağınık bir sisteme yeni nesil bir teknoloji adapte ettiğinde Kaspa zaten teknolojik olarak daha çok geleceğe yatkınlık kazanmış oluyor. Şunu söylemek istiyorum. Biz baktığımız zaman her yıl en azından her 3-4 yıllık periyotta bu ilk yüzdeki coinlerin değiştiğini görüyoruz. Yani büyük ihtimalle bir 4 yıl sonra bu ilk yüzdeki coinlerin, şu gördüğünüz coinlerin çoğu burada olmayacak. Bunların yerine daha yeni ve daha güçlü alternatifleri gelecek. Bu daha yeni ve daha güçlü alternatiflerin gelmesi sürecinde ise hem yeni teknolojilerin çıkması hem de bu teknolojilerin belli bir olgunluk seviyesine gelmesi gerekiyor. Bu noktada Kaspa ilk çıktığı andan itibaren bu kadar geleceğe yönelik ve bu kadar büyük bir vizyonu hedeflemiş durumda. Bunu da arzın dağılımından anlayabiliyoruz. Kaspa'da arz güzel bir şekilde dağılıyor ve bu dağılım sayesinde de sahip olmuş olduğu toplam arzın, dolaşan arzın toplam arzı olan oranında ciddi bir olgunluk görüyoruz. Bu da Kaspa'nın bir sonraki yükseliş trendinde gayet olgun ve önemli bir token dağılımına sahip olacak olması. Bu da bir artı olarak ön plana çıkıyor. Ne diyorduk? Buradaki ilk yüzdeki coinlerin değişeceğinden bahsediyorduk. Buradaki coinler çok dramatik bir şekilde değişecek. Büyük ihtimalle bu ilk yüzden, özellikle de şu ilk 30-40'tan aldığınız coin'i 4 yıl sonra orada göremeyeceksiniz. Çünkü 2018 alanlar 2022'de göremedi. 2014-2015'te alanlar 2018'de göremedi. Bu döngü bu şekilde gidiyor. Kendi altyapısı gereği de Kaspa'nın kendisini rakip olarak görebileceği, Kaspa'nın yerine geçebileceği belli başlı Layer 1 blockchain'ler var. Bunlardan birisi Litecoin. Şimdi Litecoin Bitcoin'den bir fork olarak ortaya çıkıyor, bir Bitcoin çatallanması olarak ortaya çıkıyor ve Bitcoin dijital altın olarak geçiyorsa da Litecoin'i dijital gümüş olarak geçiyor. Ancak kendi sistemi gereği artık Litecoin'in de belli bir zamandan sonra yapabileceği misyon belli. Özellikle şu sırada bakın 5 milyar dolarlık market değerinde oturmuş bulunmakta. Litecoin ölmeyecektir ama gittikçe özellikle Kaspa ile karşılaştırdığımızda Kaspa Litecoin'e göre daha çok değerlenecektir. Bu çıkarımdan düşündüğümüz zaman da Kaspa'nın şu an Litecoin'i geçebileceği durumda değerinin 5 katı fazla olması gerekiyor. İlk 5x'i buradan yazıyoruz. Biz şu an neye bakıyoruz? Kaspa 1 dolar olabilir mi? Olamaz mı? İlk olarak Litecoin'i hedefledik. Litecoin'e karşı 5x'lik bir kazanç elde etmesi lazım ki Litecoin'e eşit olsun, Litecoin'in önüne geçebilsin. Bunun yanı sıra bakmamız gereken ikinci şey, olası bir Bitcoin boğasında bu altcoin'ler ne kadar değerlenecek? Örneğin mesela Litecoin'in bir önceki değeri, bir önceki boğadaki değeri 300 dolar civarı. Yani Litecoin'in buradan bir önceki değerine kadar, bir önceki zirvesine kadar bir 5x daha yazmamız gerekiyor. Şöyle baktığımız zaman 25x'lik bir değer oldu. Bu neye değer? Bunun neyin eşiti? Litecoin'in bir önceki market değerinde bir önceki boğada ulaşmış olduğu değerin eşiti. Yani Kaspa'nın burada 25 milyar dolar market değerine kadar gitme potansiyeli var. Bu da 25x yapıyor. Bunun yanı sıra üzerine çıkabilmesi için artık Litecoin'in de önüne kendisini atabilmesi için akıllı kontrat yapısını iyice oturtması lazım. Şu an Rust diliyle beraber akıllı kontratların Kaspa üzerinde geliştirilmeye başlandığını ve güzel bir yol alındığını biliyoruz. Bu bize şunu gösteriyor. Kaspa eğer işler yolunda giderse sağlam bir Litecoin rakibi, hatta Litecoin'i geçebilecek bir proje olabilir. Bu da Kaspa'nın önünde şu an 1 milyar dolarlık bir market değerine sahip olmasına rağmen 20x, 25x'lik gibi büyük bir yolculuk olabileceğini gösteriyor. Bunu tamamen şuna dayanarak söylüyoruz.
Kaspa'nın arz dağılımı olgunlaşmış bir şekilde ortaya koymak istediği teknoloji Litecoin teknolojisinin çok daha ötesinde ve akıllı kontratlarla beraber üzerine bir DeFi sistemi oturtursa zaten bu projenin iyi senaryoda olması gereken yer 10. sırayla 15. sıra arası. Bu kadar potansiyelli bir projeden bahsediyoruz. Tabii ki burada yine benzer teknolojilere sahip olan rakipleri de ortaya çıkacaktır. Ama şu an Kaspa kendi alanında oldukça olgunlaşmış bir proje olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle olumlu senaryoda Kadena ile karşılaştırdığımızda belli başlı Kadena'ya göre artıları olduğunu göreceğiz. İlk artısı daha dağınık bir sistem olmayı başarmış olması. Yani şu haliyle daha çok topluluğa mal olmuş bir proje olarak karşımıza Kaspa çıkıyor. Bunun yanı sıra sahip olmuş olduğu şu altyapı, DAG altyapısı gelecekte oldukça ses getirebilecek bir potansiyele sahip. Tüm bunları karşılaştırdığımız zaman Kaspa'nın büyük bir potansiyeli olduğunu görüyoruz. Tabii ki bu kendi yolunda önüne çıkabilecek olan belli başlı problemler, mesela bu kodlama dilinin oturtulduktan sonra DAG'daki normal hızıyla çalışamaması gibi bir sorun ortaya çıkabilir. Bu ne demek? Şimdi DAG sistemi oldukça iyi çalışıyor, oldukça hızlı çalışıyor. Ama bunlar genellikle basit coinleri, yani basit şekilde ödemelerde vesaire işe yarıyor. İş biraz daha karmaşıklaştı. Akıllı kontratlar işin içine girdiği zaman DAG üzerinde çalışan projeler mesela Azero'nun yaptığı gibi ikinci bir katman çıkartıyor. Aslında iki blockchain tek sistemde çalışmış oluyor ve akıllı kontratları daha çok blockchain altyapısında oturtmaya çalışıyor. Ama bu blockchain altyapısını siz direkt DAG üzerine oturtursanız ve DAG'ın hızıyla olursa, yani saniyede binlerce işlem yapabilecek bir kapasiteden bahsediyoruz. O zaman gerçekten çok devrimsel bir şey olur. Şimdi bunu yapabilme ihtimali demin size göstermiş olduğum, anlatmış olduğum potansiyeli gösteriyor. Ve bu potansiyelde de Kaspa'nın 25x, 30x yükseliş trendini yapabileceğini gösteriyor. Burada olumsuz olarak karşınıza çıkacak olan şey bu işi becerememeleri. Bu da bir ihtimal. Sonuçta şöyle baktığımız zaman ihtimaller arasında bu da bulunmuş oluyor. Temel olarak Kaspa'ya baktığımız zaman daha değişik, daha yenilikçi bir proje olarak karşımıza çıkıyor. Ve en önemli artısı bu projenin hem DEX sistemiyle çalışması, DEX sistemini daha da merkeziyetsiz hale getirmesi ve bunları yaparken de dağılmış güzel bir tokenomics'e sahip olması. Bu tokenomics'in şu sahip olmuş olduğu altyapı, özellikle arzın da bu kadar güzel dağılması projenin gelecek vaat ettiğini ve bir sonraki boğada, bir sonraki yükseliş trendinde güzel bir potansiyele sahip olabileceğini gösteriyor. Örnek olarak konuşuyorum. Mesela farazi olarak konuşuyorum. Sui'ye bakalım. Sui diyelim çok güzel bir teknolojiye sahip ve bu teknoloji gerçekten ileride ses getirebilir. Örnek olarak konuşuyorum. Şuradan Sui'yi arıyorum. Şimdi Sui'yi bulduğumuz zaman, Sui'ye baktığımız zaman arzın çok düşük bir kısmının dolaştığını görüyoruz. Yani bunun 2025'te dahi Çok bir ses getirmesi zor. Belki 2025'ten sonra artık arz iyice dağılmış hale geldikten sonra bir şeyler düşünebiliriz. Ama Sui için uzun vade tutmak çok riskli. Kaspa için uzun vade tutmak bu kadar riskli tabii ki değil. Çünkü dolaşımdaki arz miktarı oldukça olgunlaşmış durumda. Temel olarak Kaspa'da bizim bakmamız gereken olay bu. Şimdi bir <clears throat> hesap yaptığımız zaman fiyatı 0,05 olarak aldığımızda ve bu 25 katına çıktığında Kaspa için 1 dolar, 1 dolar 20 centler oldukça olası gözüküyor. Tabii ki bu senaryoda iki tane şeyin çok olumlu şekilde gitmesi lazım. Birincisi piyasanın yükselişe eğimli olması lazım. İkincisi de Kaspa'nın ağın üzerine koyarak ilerlemesi lazım. Bu olduğu zaman toplam piyasadaki yükseliş artı Kaspa'nın kendi teknolojisinin farkıyla Kaspa gerçekten 1 dolar, 1 dolar 25 cent olabilir. Ve psikolojik olarak da özellikle bizim coğrafyamızda bu sıfırlı coinlerin ayrı bir psikolojik etkisi oluyor. Gerçekten insanlar bu tarz coinleri alıp bu coinlerin 1 dolar olacağını düşünmekte büyük bir zevk buluyor. Yani o da bizim milli özelliklerimizden bir tanesi. Kaspa incelemesi bu kadardı. Temel olarak büyük artıları ve küçük eksileri olan bir proje. Başına gelebilecek en can sıkıcı durum şu an bir anda yükseliş trendi başladığında Kaspa diğer projeler Kaspa'ya göre ucuz kaldığından dolayı biraz daha geriden gelebilir. Onun dışında uzun vadede bu bizim düşündüğümüz projeksiyonlar gerçekleşirse gerçekten 1 dolar, 1 dolar 25 cent olabilecek kaliteli bir proje olarak önümüze çıkıyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.